Şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagdâe fil hamr. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak ister. Sizi Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Cenab-ı Allah bu ayetleri duyduktan sonra bunlardan vazgeçtiniz değil mi diye buyuruyor. Bir gün sahabeler oturmuş sohbet ederken sahabeden Ebu Bureyde radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün oturmuş içki içmeye başlamıştık. Ben bir ara kalktım, Peygamberimizin huzuruna çıktım, selam verdim. Ve orada içkinin haram edildiğini bildiren ayet-i kerimenin nazil olduğunu öğrendim. Derhal arkadaşlarımın yanına döndüm. İçki yasağını bildiren ayet, yani bu okuduğum ayeti innemâ yuridu şeytane. Bu ayeti okumaya başladım. Artık siz bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Fehel entüm muntehun. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Bölümüne kadar okudum. Arkadaşlarım hemen kadehlerindeki içkileri döktüler, küpleri devirdiler ve şöyle dediler. Vazgeçtik ya Rabbi, vazgeçtik, emrine tabi olduk anlamında vazgeçtik ya Rabbi dediler. İçki yasağı karşısında çok duyarlı hareket eden sahabiler bir anda teslimiyetlerini ispat etmişlerdi. Ve Yüce Peygamberimiz bu konudaki gerçekleri dile getiriyor. Bütün fenalıkların, çirkinliklerin kaynağı, ailevi krizlerin ve içtimai ızdırapların şer dolu menbaıdır. Büyük olan günahların en büyüklerindendir içki, sarhoşluk. Bugüne kadar içkinin lehinde tek bir kelime dahi söylenmemiştir. Yani içkinin lehine, iyiliğinden dolayı hiçbir kimse hiçbir kelime dahi söylememiştir. Bütün tıp uzmanları bu konuda ittifakla zararlı olduğu hükmünü vermiştir. İçki ve uyuşturucu alışkanlığı kompleks olup kişinin karakter zayıflığından kaynaklanmakta ve zamanla alışkanlık haline gelmektedir. Oysa içkiden ne bir kuvvet ne de bir menfaat temin edilmemektedir. Bunun için aklı başında sıhhatini seven ve geleceğini, geleceğin ümidi olan gençliği düşünen insanların yapacağı tek iş ondan vazgeçmektir.
Bunun için de kuvvetli bir adım atmalı. Yaratıcıya söz vermeli. Ayeti kerimesinde okuduğum gibi Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'in Maide suresi doksan birinci ayetin sonunda artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi ayetine cevap olarak vazgeçtik ya Rabbi diyebilmemiz. İçki hakkında neler söylenmemiş ki? Ünlü bilim adamlarından, ey içki, eğer senin ismin yok ise sana İblis adını verelim demiş. Bir başka bilim adamı, İspirto makinede kullanılır, makiniste değil. Bir başka Thomas Edison da buyurmuş ki, insan vücudunda içki koymak makine yataklarına kum koymak gibidir. İşte insan sağlığına zarar veren içki bu misallerle bilim adamları, yabancı bilim adamları bizlere anlatıyor. Yine bir başkası buyurmuş ki, içkiyi müdafaa edenler olabilir. Fakat içki onları asla müdafaa etmez. Bira budalalık ve tembellik doğurur. Her türlü aşırılık kötüdür. Ama sarhoşluk hepsinden beterdir. Sağlığı mahvettiği gibi şehvetin, tedbirsizliğin, tehlikenin ve kötülüğün de anasıdır.